Buraya herhangi bir metin yazarsanız o gözükecektir. Hayatta kal modunda NPC'ye bir kişi konuş derse yazılanları görecektir. Yani ben eğer ki buraya herhangi bir sunucu açtıysam, sunucumu tanıtacaksam orada tanıtabilir ve bu yazıyı yazabilirim. Veya sunucudan ziyade kendim de buraya merhaba işte ben şuyum şuyum yazabilirim. Kendimi tanıtabilirim karşıdaki kişiye. Bu tamamen değişkenlik gösterir. Yani kullanma amaçları tamamen size kalmış. Özgürsünüz. Şimdi mesela biz buraya diyelim ki merhaba işte ben şuyum yazalım. Sen de oyununda benim gibi yanında arkadaşın olmadığı durumlarda tek başına oynamaktan sıkılıyor musun? O zaman bu mod tam sana göre. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yeni bir moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki de video geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki zil açmanız yeterli olacaktır. Acaba katakta ben daha fazla çıkabilir hem de daha birçok ayıcık türünden yer alma şansına sahip olabilirsiniz ayrıca. Demiş olduğumuz gibi bugün konumuz Custom NPC modu oldu. Bildiğiniz gibi daha önceden Custom NPC modu çekmiştim. Fakat o modda ne kadar 40'tan fazla farklı NPC yumurtası olsa bile o mod işlevli değildi pek açıkçası. Düzenleme işleri gibi şeyler yoktu. Sadece görüntü amaçlıydı. Ama bence bu mod o moddan daha gelişmiş diyebilirim. Zaten video içinde modun neler sunduğuna beraber bakacağız. Fakat tabii ki bakmadan önce benden çıkmayasınız farklı modlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ayrıca. O zaman araya kurulum videosu girsin.
Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya MC addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Ve burada Custom NPC modunu Minecraft'ta kurmak içinse iki yönteminiz bulunmakta. Birinci yönteminiz oyunda yeni yaşa kurmak veya daha önce oluşturduğunuz bir kurarak da bu modu oynamanız mümkün. Sonraki aşamada Minecraft'ımızda modun doğru bir şekilde çalışması için size görüldüğü gibi deneme sekmesi altında yer alan 3 seçeneği de açmanız gerekecek burada. Sonrasında modu kaynak paketlerinden açmanız gerekecek. Siz direkt açıklama kısmındaki bırakmış olduğum linklerden indirdiğinizde paketlere menüsünde üst gözükecektir paketimiz. Sonrasında burada görüldüğü gibi Amerikan güncellemesi Custom NPC modunu açmanız yeterli. Sonraki aşamada Davranış paketi için herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten otomatikman açılıyor paketimiz. Sen de oyununda arkamda görmüş olduğun birçok farklı NPC'ye sahip olmak ister miydin? Yani artık oyununda yalnız kalmayacaksın anlayacaksın. Çünkü sana bu mod birçok farklı NPC ve kullanım özellikleri sunacak. Kullanım özelliği dediğimiz ne? Aslında kullanım özelliği dediğimiz dostlar NPC içerisindeki düzenlemeler, yani özelleştirmeler diyebiliriz. Onları farklı farklı görünüşe sokmak, isimlerini değiştirmek veya bir komut uygulatmak gibi diyebilirim aslında bunların hepsine. Çünkü modda bunların hepsi mümkün durumda şu an için. Görüldüğü gibi şu anda bizlere modun sunmuş olduğu aslında birçok farklı önümde NPC'nin zaten yer aldığını görmektesiniz. Fakat bunun yanında bu kadar NPC yok modumuzda. Envanterime girdiğimde az önce önümdeki görmüş olduğunuz NPC'lerden birçok katını burada bulmam mümkün. Görüldüğü gibi aşağı indikçe birçok farklı NPC yumurtası bana karşıma çıkmakta. Fakat bu kadar yumurta sunuyor ama hepsi tek bir görünüşte mi, tek bir özellikte mi? Hayır. Hepsinin görünüşü değişmekte ve her bir yumurta ayrı özelliklere sahip ve özelleştirmeye sahip. Görüldüğü gibi herhangi bir NPC yumurtasını koyduğumuzda hemen alt tarafımızda ekranımızın düzenle butonu yer almakta. Eğer ki düzenle butonuna basarsak görüldüğü gibi şu anda bu NPC'nin içerisine girmiş bulunmaktayız. Yani aslında bu yumurtanın düzenlemesine girmiş bulunmaktayız. Yani şu anda modumuzda 41 tane NPC'de aynı bu şekilde farklı görünüşlere sokmamız mümkün hale gelecek demek oluyor bu. Bu NPC türünün özelleştirme türlerine hemen başlayalım isterseniz. Göründüğü gibi ilk menüde ad menüsü var. Peki ad menüsünde şu anda OTG yazıyor değil mi? İşte bu OTG yazan kısmı. Eğer ki ben herhangi bir isim koyarsam o ismi göstermem mümkün. Yani ben bunun adına Ahmet, Mehmet, Ali gibi farklı isimler koyarsam NPC'min hemen üzerinde gözükecektir. Mesela örnek bir isim koyalım. Mesela bu sefer de kendi ismimi koydum diyelim. Görüldüğü gibi benim ismim zaten biliyorsunuz Yusuf. Yusuf'a koydum ve bakın hemen üzerine geldiğinde Yusuf'un yer aldığını görmektesiniz. Yani sizler buraya ne yazarsanız o isim gözükecektir anlamına geliyor bu. Tabii ki bu NPC türümüzde bu kadar düzenleme seçeneği yok. Görüldüğü gibi bunun yanında hemen alt tarafında diyalog bölümü bizi karşılamakta. Peki diyalog sekmesi ne anlama geliyor? Diyalog sekmesi dostlar sizin NPC'nize farklı farklı iletişim kutusu kurabileceğiniz, yani onu konuşturabileceğiniz bir bölüm olarak karşımıza çıkmakta aslında. Buraya herhangi bir metin yazarsanız o gözükecektir. Hayatta kal modunda NPC'ye bir kişi konuş derse yazılanları görecektir. Yani ben eğer ki buraya herhangi bir sunucu açtıysam, sunucumu tanıtacaksam orada tanıtabilir ve bu yazıyı yazabilirim. Veya sunucudan ziyade kendim de buraya merhaba işte ben şuyum şuyum yazabilirim. Kendimi tanıtabilirim karşıdaki kişiye. Bu tamamen değişkenlik gösterir. Yani kullanma amaçları tamamen size kalmış. Özgürsünüz. Şimdi mesela biz buraya diyelim ki merhaba işte ben şuyum yazalım. Mesela ben buraya merhaba yazdım. Yani bu NPC kendini bize tanıtmış oldu. Yani diyelim ki ben bu NPC'yi bilmiyorum. Karşıdaki bir kişiyim veya bir sunucuya girdim. Burada NPC'nin üzerine konuş diyerek hayatta kal modunda bu yazılanı görmem mümkün hale gelecek dostlar. Şimdi buradan çıktığımızda tabii ki bu kadarla kalmıyor modumuzun içerisinde. Görüldüğü gibi görünüm kısmı bizi karşılamakta. İşte görünüm kısmı bu NPC türündeki Kategorize demiş bazı görünümler. Görüldüğü gibi birçok farklı görünüm bizi karşılamakta. Yani ben bu NPC'yi istediğim görüntüyü seçerek o görüntüye büründürebilirim. Görüldüğü gibi şu anda menüde ikinci görünümü seçtim ve hemen çıktığımda NPC'min değiştiğini ve ikinci görünüme geçtiğini görmektesiniz. Tabii ki tekrar düzenleyerek aynı işlemleri değiştirebilir ve görünümü kendime göre kişiselleştirebilir anlamına geliyor bu. Kendime göre kişiselleştirebilirim. Görüldüğü gibi sağ tarafa giderek daha fazla görünüm görmem mümkün. Ve son olarak da bu NPC türü için gelişmiş ayarlar kısmı bizi karşılamakta. Peki bu gelişmiş ayarlar ne anlamı geliyor? Tabii ki de NPC'mizin içerisine bazı komutlar koymak anlamına geliyor. Nasıl mı? Hemen özetleyelim. Gelişmiş ayarlara geldiğimizde görüldüğü gibi burada komut ekle bizi karşılamakta. İşte buraya komut eklersek mesela diyelim ki ben buraya akşam yap, gündüz yap, yağmur aç, yağmur kapat yazarsam örnek olarak sabah yap komutunu girdim diyelim. Görüldüğü gibi hemen alt tarafında düğme modu var. Düğme modu dostlar sizlerin düğmeye tıklanabilir anlamına, yani düğme modunu açarsanız konuş menüsünde düğme ile bu komutu seçemesini sağlayabilirsiniz. Zaten bunu göstereceğiz. Görüldüğü gibi düğme modunu açtığımızda şu anda düğmeye ne yazacağımızı seçtirmekte, yani bizlere sormakta. Ben bu düğmeye komutun karşılığını, yani sabah yapın komutunun karşılığını sabah yap olarak yazarsam orada o şekilde gözükecektir. Tabii ki bunun yanında görüldüğü gibi komut ekle butonuna basarak dilediğim kadar sınırsız bir şekilde komut eklemem mümkün. Yani ben buraya sabah yap komutunu girdim fakat yine burada ben bir komut değişikliği yapmak istersem veya bir komut eklemek istersem, akşam yap gibi diğer komutları eklemek de istersem komut ekle butonuna basmam yeterli bu bağlamda. Tabii ki bu komutların yani fazlalığını silmek istersem de canım istemiyorsa da bu komutları yandaki hemen sağ taraftaki köşedeki çöp butonuna basmam yeterli olacaktır bu bağlamda da. Şimdi de diğer bir türdeki NPC'mizle devam edelim isterseniz. Görüldüğü gibi bu da modumuzdaki diğer bir yumurtadaki NPC türlerinden bir tanesi. Tabii ki her bir NPC türü farklı görünümler içermekte. Çünkü her bir NPC farklı dostlar. Görüldüğü gibi şu anda burada yine ad, iletişim kutusu ve gelişmiş ayarlar ve görünüm kısmı var. Görünüm kısmında istersen farklı görünümler verebilir. Ad kısmında yine görüldüğü gibi farklı isimler kazandırabilirim bu NPC'me. Yani ben buraya Ahmet, Mehmet veya farklı isimler yazarak bu NPC'yi bu isme sahiplendirebilirim anlamına geliyor bu. Düzenli iletişim kutusu, işte düzenli iletişim kutusu da az önce gördüğümüz NPC'deki gibi bu da aynı mantıkla çalışmakta. Sadece görünümü değişmekte aslında diyebilirim. Buraya da yine sunucumu tanıtmak istersem veya farklı bir karakterin burada tanımını yapmak istersem yapmam mümkün hale gelecektir. Tabii ki yine görünümler arasında bu NPC kategorisinde birçok farklı görünümü yine bulmam mümkün. Görüldüğü gibi sağ ve sol tuşlarını kullanarak birçok görünüme sahip olabiliyoruz bu NPC kategorisinde. Son olarak da gelişmiş ayarlar. Gelişmiş ayarlarda yine komut ekleyebilir ve komutu uygulatabilirim bu NPC türüne. Şimdi de NPC'nin bir diğer özelliğine beraber bakalım. Tabii ki bu özellik için oyun modunuzun hayatta kalma modunun olması gerekiyor. Yani şu anda biz ne yaptık burada?
Birçok ayar yaptık değil mi? İletişim kutusuna bir şeyler yazdık, sabah yap komutuna girdik gibi şeyler yaptık. İşte artık bunları burada düzenleyebiliriz. Yani görebiliriz anlamına geliyor bu. Şu anda ben diyelim ki burada bu NPC'ye gelmiş veya bir sunucuya girmiş oyuncu diyelim. Ve kişiselleştirilmiş NPC'nin üzerine giderek konuş butonuna basarsam düzenleyen kişinin tüm düzenlemeleri karşıma çıkacak. Yani düzenleyen kişi buraya işte merhaba sunucum bu şekilde yazarsa bunu görebilir. Ayrıca eklemiş olduğu komutları da NPC içine düğme modunu açtıysa burada görüldüğü gibi sabah yap butonu benim karşıma çıkmakta. Yani sabah yapa basarak yazılan komutu aktif etmem mümkün hale gelecektir. Tabii ki şu anda zaten ben bu dünyada her zaman gündüzü açtığım için herhangi bir değişiklik olmayacaktır dünyamda. Bu arada videoya kısa bir ara vermek istiyorum. Uzun zamandır da hatırlatmamıştım. Bana destek olmak adına eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımı istiyorsanız da ayrıca kanalıma abone olursanız ve yanındaki bizi açarsanız çok sevinirim. Gelin videoya devam edelim. Şimdi burada da tabii ki görmüş olduğumuz NPC türlerinden ziyade dostlar bunların büyük küçük halleri de var. Yani hemen sağ tarafında gördüğünüz bu NPC üzerinden veya bunun üzerine örnek verelim. Görüldüğü gibi ben şu anda bu NPC üzerine gelerek düzenle dersem birçok farklı küçük NPC türüne erişmem mümkün. Yani çocuk da diyebiliriz. Görüldüğü gibi yine aynı işlemleri bunun üzerinde de yapmam mümkün. Yani ismini değiştirmek gibi, iletişim kutusu eklemek gibi veya gelişmiş ayarlarda komut eklemek gibi. Ve görünüm kısmında da tabii ki sağ tarafa kaydırarak birçok farklı görünüme büründürmem mümkün çocuk NPC mi? Aynı şekilde diğer bir NPC türü için de geçerli. Görüldüğü gibi kız halde var. Yani kız hali içinde düzenle dersek birçok farklı yine küçük çocuk NPC'sinde düzenleme yapabilir, isim verebilir, iletişim kutusu ekleyebilir veya komut ekleyebilirim veya görünüm arasından belli bir görünümü seçebilirim kendimce. Yani bu eklentiyi kısaca özetleyecek olursam dostlar, bu eklenti sayesinde görüldüğü gibi birçok farklı NPC yumurtasına zaten sahip oluyorsunuz ki bunların her biri 42 yani 216 NPC türüne denk gelmekte görünümlerle birlikte. Yani bu da şu demek oluyor ki bu modda gerçekten Minecraft'a göre çok fazla NPC türü var. En azından Minecraft PE için konuşacak olursak. Bu eklentiyi indirip denemenizi tavsiye ederim. Zaten demiş olduğum gibi hem modla ilgili birçok bilgiye desteklenmiş olduğu sürümlere hem de açıklama kısmındaki linkten indirebileceksiniz eklentiyi. Ve son olarak da şu an için bu NPC türlerini sadece yaratıcı modda video başında gösterdiğimiz gibi yumurta menüsünde bulmanız gerekecek. Şu anda hayatta modunda herhangi bir erişiminiz yok dostlar. Bunu da not düştüğümüze göre şu anda zaten çıkan karttan da kanalda yayınlamış olduğum diğer farklı NPC videolarına da gidebileceksiniz. Ayrıca eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları istiyorsanız ben de olmak adına aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bu katakta daha birçok acaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabileceksiniz. O zaman diğer videomda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın efendim.